Tek renkli I ışınının saydam KL ortamlarında izlediği yol şekildeki gibidir. KL ortamlarının ışığı kırma indisleri oranı NK bölü NL oranı kaçtır? Bu soruda bizden istenilen şey Snell yasasını uygulamamızdır. Öncelikle yüzeylerin normalini çizelim ve gelen ışığın normalle yaptığı açıyı göstermeliyiz. Evet, Snell yasasını yazacak olursak eğer NK çarpı sinüs normalle yaptığı açının 37 derece olduğunu görüyoruz. Eşittir NL çarpı sinüs 53 derece. Sinüs 37 derecenin 0,6, sinüs 53 derecenin 0,8 olduğunu bildiğimize göre her bir tarafı 0,2 ile sadeleştirirsek 3'e 4 oranı gelecektir. NK bölü NL oranı buradan 4 bölü 3 olarak çıkacaktır. Cevabımız Denizli'dir.